Efendim son zamanlarda yaşanan zehirlenme vakaları aslında bir endişe de yarattı. Peki özellikle bu böcek ailesine ilişkin yaşanan durumda soruşturulmaya devam ederken peki nelere dikkat etmek gerekiyor? Şimdi tüm bu konuları konuşmak üzere bir bağlantımız olacak. Gıda Mühendisleri Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Efe bizlerle birlikte. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Şimdi özellikle bu son yaşanan olaylara baktığımızda bir zehirlenme vakasında en çok nelere dikkat etmekte fayda var? Yani bir kişi tam olarak zehirlendiğini nasıl anlayabilir?
Şimdi bunu ikiye ayırmamız gerekiyor. Kimyasal mı zehirlendi, acaba biyolojik mi zehirlendi? Bu çok önemli. Kimyasal zehirlenmelerde çok hızlı bir şekilde etkisini gösterir. Fakat biyolojik zehirlenmelerde bir gün sonrasında da bu parametreler ortaya çıkabilir. Deterjanlardan ya da ilaçlamadan dolayı zehirlenmeler olabildiği gibi belki özellikle bu vaka özelinde konuşmak gerekirse patatesler kumpirde pek risk etmez, patates bozulmaz gibi bir mantık var.
Hı hı. Evet.
Fakat tıpkı mantarlardaki gibi bazı mantarlar nasıl zehirli bir madde üreterek insanları zehirliyorsa aslında bu bir kimyasal zehirlenmedir. Burada da çillenmiş, çimlenmiş dediğimiz patatesler doğal olarak bir zehirli madde üretiyorlar. Bu birinci sebep olabilir.
Yani patatesin de zehirleme ihtimali var.
Yani var elbette. Tıpkı bir mantar gibi. Yani bunun çünkü kendi çimlenmeye durduğu zaman bizlere zararlı olan bir madde üretiyor. Bu bir ihtimaldir. Yine en büyük ihtimal,
Sayın Başkanım yine özür diliyorum araya gireceğim. Yedikleri gıdaları ben burada isterseniz bir sayayım sizlere. Şimdi midye var, kumpir var, lokum var, tavuk var, sucuk var ve yine oteldeki kişilerle ortak nokta olan bir de su var.
evet, lokum hariç her biri tehlike olarak değerlendirilebilir, ele alınabilir, ihtimal olarak ele alınabilir.
Hı hı.
En büyük tehlike kumpir. Çünkü burada bir de mayonez var biliyorsunuz.
Evet.
Mayonez bazıları yediği zaman zehirlenmez. Biz yeriz zehirleniriz. Bunun nedeni ne biliyor musunuz? İçinde gelişen mikroorganizma lokal olarak gelişiyor.
Hı hı.
Mikroorganizmalar halkımızın bildiği gibi gezen, canlı, hareket eden organizmalar, mikroorganizmalar değildir, canlılar değildir. Olduğu yerde çoğalır, bir koloni oluşturabilir. O koloniden alınan bir parti bir kısmı zehirlerken diğer temiz taraftan alınan zehirlemeyebilir. Dolayısıyla en önemli risklerden biri de yine bu mayonez. Çokça kullanılıyor, sıcak ve soğuk zincir bozuluyor.
Evet.
Riskler altında bu var. Midye içindeki o midye çok önemli bir besin kaynağı, önemli bir protein kaynağı. Bunları bizler gibi mikroorganizmalar da çok sevdiği için mikroorganizmalar burada çok rahat bir şekilde gelişebilir ki bu midyeler özellikle böyle kanalizasyonların açıldığı, denize açıldığı hemen dibinde yetişirler. Dolayısıyla burada mikroorganizma yükü çok yüksektir. Bu midyeye geçer. Midyeler çok iyi pişirilmeden ya da ihmal edilmesinden kaynaklı bir zehirlenmeye yol açabilir.
Ki burada bir seyyar satıcı var aslında.
Lokum,
Seyyar satıcıdan midye alıyorlar.
evet, bu seyyar satıcı da olabilir, bir dükkan işletmesi de olabilir ki seyyar satıcılar çok daha böyle kontrolde olmadıkları için daha riskli oluyor.
Evet.
Tüketicilerimizin buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Diğer de sucuk. Sucukta da keza artık bir ısıl işlemle, yarı ısıl işlemle üretildiği için sucuklar zehirlenmelere yol açabilir. Bozulmuş sucuk yiyebilirler. Bozulduğunu köfte ve sucuklarda anlayamıyoruz. Hem kullanılan et kalitesi, kıyma kalitesi çok düşük, hem de baharatla bu ağırlaşmış bozulmaların önüne geçiyor. Biliyorsunuz yüksek oranda baharat var sucukta.
Evet.
Sucuktaki kokuşsa, bozulmuş olsa dahi bu baharatlar bunun önüne geçiyor. Bu sucuğun da etkisi olmuş olabilir. En büyük ihtimaller bu üç grupta yer alıyor diyebiliriz.
Peki. Yani şimdi dışarıda artık bir şeyler yerken o kadar tedirgin oluyoruz ki yani ne yapacağız, ne edeceğiz bilemiyoruz. Yani İstanbul'un göbeğinde mesela tabii aslında zehirlenme olayı ondan mı kaynaklanıyor bilinmiyor. Çünkü bir de otelde bir ilaçlanma durumu da söz konusu. Şimdi bu olayların hepsi araştırılıyor ama bir yandan şimdi birçok haber geliyor peş peşe zehirlenme vakaları ile ilgili. Şunu sormak istiyorum sizlere. Dışarıda bir şey yerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Yani bakmamız gereken bir şey var mı bu anlamda?
Şöyle dışarıda neler yenir? İşte midye yenir, kokoreç yenir. Mesela kokoreçlerde insanların görmediği kılcal kurtlar vardır. Kokoreçin kendi renginde.
Hı hı.
Yakından bakarlarsa, eğer satıcıdan mutlak surette yemek istiyorlarsa ben tavsiye etmem ama yediklerinde biraz yakından baktıklarında küçük kılcal kurtların olduğunu görecekler. Şayet görmezlerse bir nebze kurtardı diyebiliriz. Yani emin olmadıkları ürünleri tüketicilerimizin yememesi gerekiyor. Bunlar çok önemli. Daha güvenilir ürünlere başvurmak gerekiyor. Bunun en önemli nedenlerinden biri de bizim Tarım Bakanlığı'ndaki denetmen sayısının gerçekten az olması. Bakın ülkemizde 730 bin kayıtlı veya onaylı gıda işletmesi var. 730 bin. Bunu 1750 ekip denetliyor. Şimdi 730 bini 1750'ye bölerseniz bir ekibe 411 işletme düşüyor.
Evet.
400 işletme bir ekibe düştüğüne göre bu ekip memur, cumartesi pazar çalışmıyor. 52 haftadan 104 gün. Dini resmi bayramlarda çıkarsanız ortaya 240 gün gibi bir iş günü çıkıyor.
Siz 240 iş gününde 411 işletmeyi nasıl denetleyeceksiniz? Yani en az iki işletme denetlemeniz gerekiyor. Olumsuz vaka gördüğünüz zaman tekrar gitmeniz gerekiyor. İşlem yapmanız gerekiyor. Bu olanaklı değil. Bu kadar az denetmenin, özellikle gıda mühendisi istihdamının az olduğu bir ekip denetim mekanizmasının yeterli olmadığını söylüyoruz ve bu ekiplerle ancak bu kadar ifşalar oluyor. Demek ki denetimler biraz daha artsa, olanaklı hale gelse, usulüne göre esaslı yapılsa daha ne vakalar ortaya çıkacak bilemeyiz. Yani illa böyle bir ölümcül vakanın mı olması gerekiyor? Bu çok önemli bir husus. Bunu gerçekten biz kıymetli bakanımızla da görüştük. Eski bakanımızla değişti. Bakan yardımcımızla görüştük, değişti. Birileri projeyi alıyor, tam götürelim derken bakıyorsunuz değişiyor. Biz birçok parti genel başkanına da gittik bu konuyla alakalı. Burada gerçekten bir kanayan yaramız var. Denetimlerin artırılması, ekiplerin özellikle gıda mühendisi istihdamının artırılması gerekiyor. Son olarak şunu söyleyeyim, vaktiniz var mı bilmiyorum ama
Lütfen buyurun.
240 veteriner, 2400 veteriner, 2500 ziraat mühendisi, 1750 gıda mühendisi var denetim ekiplerinde. Burada en az gıda mühendisi, yani ziraat mühendisinin bile sayısı yetersiz. 730 bin işletmeye. Çünkü üçlü ekip giriyor biliyorsunuz sahaya. Biri ziraat mühendisi, biri veteriner, biri de gıda mühendisi. Bu üç meslek grubu denetime çıkıyor. Dolayısıyla en az sayı gıda mühendislerinde olduğu için 1750'ye göre efendim şekilleniyor. 1750 ekip 730 bin işletmeyi denetleyemez. Olanaklı değil.
Peki Sayın Başkanım, şimdi bir de çözüm önerileri rica edeceğim sizlerden.
Bu çok önemli.
Sizin bir çözüm öneriniz var mıdır peki bu durumlara?
Burada belediyelerde de sadece zabıtaların değil, yine bunlarda işin ehli olan meslek gruplarının yer alması gerekiyor. Bu sokak satıcılarının sıkı bir denetimden geçmesi gerekiyor. Bakın Tarım Bakanlığı'nın gece denetimleri de var.
Hı hı.
Bundan halk habersiz olabilir. Bu var, bu uygulama ama yetersiz. Gece denetime çıktığınızda artık gece üretim yapan birçok kebapçılar, dönerciler var biliyorsunuz. Bunlar denetleniyor ama sayısı yetersiz. Bunların ivedilikle denetlenmesi gerekiyor. Numuneler alınması gerekiyor sattıkları ürünlerden. Bugün bu mayonezden bir örnek alınsaydı bunun önüne geçilirdi. Günah, yani bir aile yok oldu. Bu vicdanları yaralayan bir olay. Bizler bir sivil toplum kuruluşu olarak sosyal duyarlılığımız da var. İnsan olarak sosyal duyarlılığımız var. Gerçekten üzüldük. Bu olayların yaşanmaması için tüketicilerin bilinçlendirilmesi gerekir. Üreticilerin hilelerinin önüne geçirilmesi gerekir ve üreticiler de sıkı bir şekilde denetlenmesi gerekiyor. Burada üreticiler aslında ürününün bozuk olduğunu biliyorlar. Buna rağmen hala devam ediyorlar. Bizler onlarca hileli ürünleri ifşa ediyoruz.
Ben yine Sağlık Bakanlığı personeliyim aynı zamanda. Mal Muayene Komisyonlarında görev alıyorum. Ama bizler sadece su analizleri yapıyoruz Sağlık Bakanlığı olarak. Tarım Bakanlığı'nda asıl su harici bütün gıdalar denetimine gidiliyor. Tarım Bakanlığı'ndaki kadroların bir an önce artırılması gerekiyor ve bu konunun üzerine gidilmesi gerekiyor. Ve dediğim gibi hadi aldınız, ben tavsiye etmiyorum seyyar sokak satıcılarından, bunu iyi analiz etmeniz gerekiyor. Tavsiye etmiyoruz yani bu sokak satıcılarından alınan ürünleri.
Peki. Sayın Başkanım çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun aktardığınız bilgiler için. Teşekkür ederiz. Evet, Gıda Mühendisleri Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Efe bizlerle birlikteydi. Kendisiyle zehirlenme vakalarını özellikle konuştuk. Nelere dikkat etmeli, çözüm önerileri neler, bunlara baktık. Şimdi sıradaki haberimizle devam edeceğiz. Rus